Sevgili öğrenciler, bugün Türkçe dersinden dil bilgisi konusundan ADILLAR yani zamirleri sadece 5 dakikada anlatmaya çalışacağım. Daha önceki videolarımda bunu 15-20 dakika arası anlatmıştım. Şu an kısaca hatırlatmak istiyorum. Çünkü biz bazen bu konulardan ödev vermeye devam ediyoruz şu günlerde. O yüzden ADILLARı tekrar ediyorum. Adıl neydi? Ad, isim olmadıkları halde adın yerine kullanılan kelimelere adıl denir. Yani zamir. Adılla zamir aynı. Adıl zamir çeşitleri. Çocuklar şimdi şahıs kişi zamirleri, şahıs kişi zamirleri, şahısla kişi eş anlamlı şahıs zamirleri düşünebilirsiniz. Bakın tekrar konumu buradan anlatmak istiyorum. Adlar neydi? İki çeşit ad vardı. Özel adlar var. Ayşe, Fatma, Hayriye, Adana, Mersin, Türkiye, İngiltere, Fransa gibi. Bir de tür adları vardı. Kalem, silgi, defter, masa gibi. Şimdi ad olmadıkları halde adın yerine kullanılan kelimelere adıl yani zamir denir. Bu ad özel ad da olabilir. Cins yani tür adı da olabilir. Birincisi şahıs kişi zamirleri. Şahıs kişi zamirleri ben, sen, o, biz, siz, onlar. İşte bunun yerine bunlar kullanıldığı zaman uzman ne oluyor? Eğer zamir olarak kullandıysa bunlara şahıs yani kişi zamirleri adı veriliyor. Soruları çözerken bu konuyu tekrar izlerseniz daha iyi olacaktır. Örnek: bunu sen istedin. Sen kişi zamiri. Bu oyunu biz kazanırız. Biz yani kişi yani şahıs zamiri. Burada ne oluyor? Bunu sen istedin. Yani Oktay, Ayşe, Fatma. Bu oyunu biz kazanırız. Yani Ayşe, Fatma, Hayriye kazanırız. İsim olmadığı halde, ad olmadıkları halde, bakın ad, isim olmadıkları halde adın yerine kullanılan kelimelere adıl yani zamir denir. İkincisi işaret zamirleri yani gösteriyoruz. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar. Varlıkların yerini işaret yoluyla tutan zamirlere işaret zamirler denir. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar. Ad yerine kullanılan kelimelere adıl denir. Bunu tekrar ediyorum ki iyice öğrenin diye. Örnek: bunu cebine koyar mısın? Bunu yani parayı adıl olarak kullanılmış. Şunu çekmeceme kim koydu? Şunu yani kalemi çekmeceme kim koydu? Adıl olarak kullanılmış. Adıl olması için özel ad olması gerekmiyor. Özel ad da olabilir, tür adı da olabilir. Not çok önemli. Bu, şu, o sözcükleri bir ismin önüne gelerek o ismi işaret yoluyla gösterirse işaret sıfatı yani ön ad oluyor. Eğer bir ismin yerini tutarsa işaret zamiri Deniyor. Örnekle açıklıyorum. Bu filmi çok beğendim. Bakın filmi kelimesi burada nedir? İsimdir. Bu filmi, yani bu kelimesi burada ne oluyor? İşaret sıfatı. Çünkü burada ön ad var. Bunu çok severim. Bunu çok severim. Yani filmi çok severim diye düşünebilirsiniz. Dolayısıyla elmayı çok severim düşünebilirsiniz. Bu işaret zamiridir. Sayfayı çevirelim. <clears throat> Devam ediyorum. ADILLAR zamirlerle ilgili. Diğeri de üçüncü olarak da belgisiz zamirler. Yani belli değil. Yerine tuttukları varlığı kesin olarak belirtmeyen, hangi ismin yerine kullandıkları tam olarak belli olmayan zamirlere belgisiz zamirler denir. Yani bunlar bazısı, bazıları, biri, birileri, kimi, çoğu, hepsi, tümü, herkes. Yani ne oldu tam olarak belli değil. Ben, sen, o, bu, şu değil. Miktarı belli değil. Hangisi oldu belli değil. Tam olarak belirtmediği için belgisiz zamirler oluyor. Örnek, geziye diğerleri de gelecek. Yani kim olduğu belli değil. Burada birileri var ama kim olduğu belli değil. Bazıları derslerine çalışmıyor. İmalı bir sözde ne yapıyor? Bazıları diyor. İsim vermiyor. Kim olduğu belli değil. Bu soruyu biri çözsün. Biri çözsün de kim çözsün tam belli değil ama burada ne olmuş? Bir adın yerine kullanmış. Adların yerine kullanmış. Adların yerine kullanmış. Adın yerine kullanmış. İnanın hepinizi çok özledim. Yani kimler olduğu tam olarak belli değil. Not. Belgisiz zamirler, belgisiz sıfatların i, ı, i, u, ü eklerini almış biçimleridir. Belgisiz sıfatlar çekim eklerini almazken, bakın sıfatlar, belgisiz sıfatlar çekim eki almazken, belgisiz zamirler iyelik, hal ve çoğul ekleri alabilirler. Örnekle açıklayalım. Birkaç öğrenci okula geç geldi. Bakın birkaç öğrenci. Burada öğrenci var. İsim olduğu için birkaç öğrenci ön ad yani sıfat olmuş burada. Burada birkaçı okula geç geldi. Birkaçı ismi yerine kullanılmış. Yani Ayşe mi, Fatma mı, Hayriye mi? Belgisiz zamir ismi yerine kullanılmış. Bazı arkadaşlarımla anlaşamıyorum. Bazı arkadaşlarımla, bakın bazı arkadaşlarımla, arkadaş burada ne oluyor? İsim. Bu da ön ad oluyor. Burada ise bazılarıyla anlaşamıyorum. Yani bazılarıyla, Ayşe ile, Fatma ile, Mustafa ile, bazılarıyla anlaşamıyorum. Burada zaten isim gördüğünüz gibi yok. İsmi yerine kullanılmış. Son olarak dördüncü soru zamirleri. İsimlerin yerlerini soru yoluyla tutan zamirlere soru zamirleri denir. Kim, ne, hangisi, nerede, kaçı, kaçıncısı gibi ve benzeri. Örnek, seçimi kim kazanacak? İsmi yerine kullanılmış, seçimi kim kazanacak? O adam sana ne söyledi? O adam sana ne söyledi? İsmi yerine kullanılmış soru zamiri. Bu kalemlerden hangisi daha güzel? Bu kalemlerden hangisi daha güzel? Soru zamiri. Öğrencilerden kaçı derse girmedi? Soru zamiri. Dersimiz burada sona ermiştir. İnşallah faydası olacaktır. İyi günler diliyorum.